Şimdi Rojin intihar mı etti? İç çamaşırı ve elbisesi giyili vaziyette. Yalnız şöyle bir olayla karşılaştım. Rojin 6.30 gibi neden o bölgeye çakıl taşı toplayayım diye gider? Kendi isteğiyle o suyun içerisine girdiğini düşünüyorum.
Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün Rojin Kabaiş'in şüpheli ölümünü konuşacağız bu bölümde. Öncelikle size şeyi sormak istiyorum. Şimdi Rojin'de cinayet mi intihar mı diye çok konuşuldu, hala da konuşuluyor. Biz cinayet mi ya da intihar mı olduğunu ölümlerde nasıl anlayabiliriz?
Şimdi suda boğulmalar, biz ona o şekliyle bakalım. Şimdi şahıs kendi isteğiyle mi girdi veya suyun içerisinde işte yüzerken işte de şey yapar, yorulur, işte sudan çıkamaz, o şekilde de boğulur. Bunu efendim kazalen mi yüzerken boğularak mı öldü yoksa intihar mı etti? Bunun ikisinin ayrıt etme şansımız yoktur. Çünkü neden? Suda boğulmalarda genelde suda çıkan insanlar uzun süre suda kaldılarsa biz şunu deriz: beden genelde yüzler sabunlaşır. Yani sabunlaşmayı şöyle deriz, beyazlaşır, böyle pamuk gibi olur ve o görüntüyü görmemiz lazım. İkincisi, ağızlarından köpük gelir. Bu köpük bazen beyaz olur, bazen kırmızı da olur. Bu kırmızı olması bence işte çürümeler başlıyor ve bu çürümeler neticesinde o köpüklere bulaşlar, yani kandan bulaşlar oluyor ve bununla beraber köpürmeleri kanlı da görebiliyoruz. Şimdi genelde eller ve ayaklar çok böyle şey olur. Onlar da çok böyle pamuk, bembeyaz, işte yine süngerimsi şekiller alır. Buna benzer yüzler, gözleri bilhassa böyle dışarı çıkar. Yani sanki dışarı fırlayacakmış gibi olur. Yani bunlar aşağı yukarı sudaki boğulmaların şeyleridir, göstergeleridir. Şimdi bu kişileri biz ne yaparız? İlk etapta sudan işte deniz polisi olsun, işte efendim daha farklı yardımlarla su kenarına cesedin vücut bütünlüğünü bozmadan daha itinalı bir şekilde karaya çıkarılır ve karada ilk biz muayenesini yaparız. Bunu savcımızla hükümet tabibi gelir. Biz cinayet polisi olay yeri inceleme ekipleriyle beraber ilk etapta biz bu cesedi inceleriz ve orada aşağı yukarı bir kanıya varırız yani. Fakat genelde bu tür vakaları hükümet tabibi geniş çaplı otopsi yapılsın diye savcı beyimize bu şekilde beyanda bulunur Savcı Bey de bunu genel otopsi için adli tıp kurumlarına göndeririz ve burada daha geniş kapsamlı otopsisi yapılır. Biz zaten o cesede orada bakıp işte efendim daha önceden birileri tarafından öldürülmüş, efendim vücudunda darp izleri var, bıçak, silah var, işte boğma izi var deyip söylediğimiz an biz onun bedeninde bunları görürüz yani. Bunlar belli olur. Zaten biz eğer ki çok çürüme var ise balıklar yer. Şimdi <clears throat> Rojin'in ki aşağı yukarı tahminimiz işte 18-19 gün olarak biz sodalı bir su Van Gölü olduğu söyleniyor. Biz tabii ki İstanbul'da hep çalıştığımız için bizim buradaki boğulma veya intihar vakalarımız genelde hep tuzlu su olur. Bazı inşaat alanlarında göletler olur. Bu göletlere düşen çocuklar, işte yüzmek için giren insanların da ölüp o gölette çıkarıldıklarını da görüyoruz. Ancak onlar genelde çabuk haberdar edildiği için en fazla bir gün kalıyorlar. İkinci gün o şahısların cansız bedenleri bu göletlerden çıkarılıyor. Denizde uzun süre kalanlar biliyorsunuz Boğaz'da bilhassa gemi ve tekneler de çok dolaştığı için bu boğulmalarda veya intiharlarda su içerisinde suyun sıcaklığı hava şartlarına bakarak bu 3 günle 6 gün içerisinde tahmini olarak bedenler su yüzeyine çıkarlar. Yani su yüzeyine çıkar derken sen karadan işte belli bir görüş alanındaki su yüzeyindeki cesedi rahatlıkla görebilirsin. Yani bak orada suyun içerisinde bir şey var. Yani insana benziyor. Bunu diyebilirsin. Çünkü suyun yüzeyine çıkmasındaki şey şu. Zamanla insanların bağırsakları ve midelerde gaz toplar. Bu gaz hava yapar. Bu hava da onun su yüzeyine çıkmasını sağlar. Bu da 3 ile 5 gün, bilemedin 6 gün gibi bir süre sürer. İşte o gaz ne zamana kadar kalır? İşte ona bir tekne çarparsa, işte aradan çok daha uzun bir zaman geçer, balıklar onu yiyerek ne oluyor? Gazlar bittikten sonra bir daha suyun altına doğru inmeye başlar. Zaten bir daha da onu bulamazsın. Çünkü artık denizin altında herhangi bir yere kadar gider.
Peki Rojin'in vücudunda bulunan DNA'ları biliyorsunuz. Başta bulaş dendi. Sonra bu DNA'ların vajina içinden ve göğsünden çıktığı tespit edildi. Aile de isyanda tabii şu anda. Siz ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Ben bu olayı polis gözüyle bakmak istiyorum. Bu olay öyle bir çıkmaza girdi ki rapor adeta burada insanların kafasını karıştırdılar. Yani sen diyorsun ki bu kızın işte bir tecavüze uğramadı diyorsun. Bir sorun yok. Tamam. Bu kızın elbiseleri de hiç çıkmamış. O da tamam. Bu kızın herhangi bir darp, cebir, yani dışarıdan bir müdahale de söz konusu değil. Peki diyorsun ki vajinanın içinde bir erkek DNA'sı. Ben de soruyorum, ne diyorsun kardeşim? Ne demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun? Savcı ne yapsın? Soruyorum. Polis ne yapsın? Ne demek istiyorsun? Yani burada işte kapı kapalı ama evde hırsız var. Ya hırsız nereden girdi? Var diyorsun. Ya var nereden? Şimdi burada şey yazmışlar kendileri bununla ilgili. Ben onu aslında biraz okuyarak daha iyi anlaşılır diye söylemek istiyorum. Vajinal bölgeden alınan toplam 12 eküvyondan, yani bu eküvyon ucu pamukla sarılmış tahtadan yapılmış bir metal diyeyim. Yani metal de değil de genelde biz olay yerlerinden sürtünmeyle aldığımız bir çubuktur yani bu. Bununla vajinal bölgeden 12 tane şey almışlar. Sürtünme almışlar. Diğer bölgelerinden, yani vücudun genelinden de 67 tane şey almışlar. Sürtünme almışlar. Yani aşağı yukarı 79 tane ediyor. Tabii bunları hepsini ayrı ayrı incelemişler. Fakat sürüntülerde farklı DNA tespit edildiği bilgisine yer verilen raporda diyor, kontaminasyon, bulaş olasılığı bertaraf edilemediği kaydedildi. Yani kontaminasyon, kimyasal karışmalar, kirlilik, ya bunları bertaraf edememişler. Yani böyle bir şey olduğuna dair. Yani bir DNA'dan bahsediyorlar. Daha sonra diyor ki bu bulaşla ilgili raporda Kabaiş'in vefat tarihi ve bulunduğu yer ile bulunduktan sonra süreçle birlikte değerlendirildiğinde bulaş söz konusu ise içinde sürüklendiği ve bulunduğu sudaki herhangi bir temastan, cansız halde bulunduğu yerde bir temastan, olay yeri incelemesi esnasındaki bir temastan ya da Van Adli Tıp Grup Başkanlığındaki nakil sırasındaki temastan ötürü olabileceği dikkat çekildi. Çünkü onlar artık tecavüzden bulaştı Diyemiyorlar. Yok diyor tecavüz. Ama diyor bu az önce saydığım ve okuduğum şeylerden olma ihtimali yüksek diyorlar.
Vajina içi çok iddialı bir bölge değil mi?
İşte şimdi burada şu var. Bu kızın giysisi üstünde. Yani iç çamaşırları da üstünde. Ben şunu rahatlıkla şey olarak söyleyebilirim. Bakın tecavüz olaylarında biz tecavüz edilerek öldürülen hiçbir kadının elbisesini tecavüzcü, katil giydirip gitmez. Bunu bir defa altını çizmek istiyorum. Fakat bu kızın iç çamaşırı ve elbisesi giyili vaziyette. Yalnız şöyle bir olayla karşılaştım. Onu da biz baktığımız ve yaşadığımız olaylardan, edindiğimiz tecrübelerden bu olayları anlatıyorum. Bu anlaşılsın diye söylüyorum. Bir gün bir evde dediler ki bir erkek şahıs ölmüş dendi. Hemen evin giriş kapısının önünde adam sırt üstü yatıyor. Evde bir bayan var. Dedi ki abi kapıya geldi, bana bir adres sordu. Hemen kalp krizi geçirdi, burada öldü galiba dedi. Dedi ama ben adamın elbiselerine şöyle bir baktım. Normalde yaşayan bir insan yaşarken giydiği gibi durmuyor. Elbiseler emanet gibi duruyor. Elbiseleri sanki adam öldükten sonra giydirilmiş gibi duruyor. Tabii biz bundan şüphelenince bayanla biraz daha fazla konuştuk. Daha sonra müsaadesini aldım, eve girdim. Yatak odasında baktım, yatakta yatılmış olduğunu gördüm. Kadınla daha sonra bunu konuşurken dedi ki abi biz dedi evde birlikteydik. Kalp krizi geçirdi. Ben elbiseleri giydirdim ve kapıya kadar çekip bu şekilde demek zorunda kaldım dedi. Şimdi öldükten sonra bir insanın elbisesini giydirirsen onlar çok net belli olur yani. Biz yaşadığımız olaylardan bunu anlatıyoruz. Tabii ki ben şimdi Rojin'in bedeninde bulunan bu iki DNA bence ikisi de namahrem bölge. Fakat vajinanın içindeki öyle dışarıdan işte efendim bulaşır mı? İşte efendim olur mu? Bunların açıklamasını Adli Tıp Kurumu kendileri kamuoyunu ikna ederek, bilhassa acılı olan o babayı ikna ederek açıklama yapmak zorundalar. Çünkü bu artık tıbben bilimsel bir açıklamaya muhtaç bir konu. Biz söylüyorum polis olarak ben bu soruşturmayı yürütüyor olsaydım benim için Rojin 6.30 gibi neden o bölgeye Çakıl taşı toplayayım diye gider hava kararırken. Sen 2 gün önce şeye gelmişsin, yurda gelmişsin, seni baban bırakmış oraya. Ha şimdi derler ki ya gidemez mi? Ya akşam karanlık, korkarsın, gidemezsin. Yanında bir arkadaşın, iki arkadaşın olsa akla mantığa uyar. Sen hiç köyünden çıkmamış bir kızsın. Kalkıp oraya gidiyorsun. Ha gitmesi suç mu? Değil. Ben bunu sadece olaydan sonraki biz olayı anlama adına yapıyoruz bu yorumumuzu. Ve ondan sonra bu kızdan bir daha haber alınamıyor. Ertesi günü bu kızın elbise şeyleri, işte telefonudur, işte kulaklığı, cipsi hepsi üst üste düzgün bir vaziyette ne oluyor? Gölün kenarında bulunuyor. Bunun haricinde 150 metre ileride kızın eşarpı bulunuyor. Benim hani dediniz ya bu konuyla ilgili şeyiniz nedir, düşünceniz? Ben Rojin'in o eşarpın bulunduğu noktadan itibaren suya girdiğini düşünüyorum. Şimdi Rojin intihar mı etti? Veya Rojin ayağımı az suya sokayım biraz, işte ne bileyim suyu böyle dizlerime kadar gelsin deyip acaba gölün içerisinde zaman zaman böyle derin çukurlardan bahsediliyor. Acaba böyle bir çukura geldi bu kız, kurtulamadı, boğuldu mu? Şimdi bu tarz şeyler bize şeydir, biraz teyide muhtaç gibi gözüküyor yani buradaki bu durum. Ama ben şunu şey olarak söyleyemeyiz. Bu kız tecavüz edildi ben asla diyemem yani. Çünkü adli tıp bu bedensel incelemelerde hata yaptığını görmedim. Eğer bedensel olarak bu kızı incelediğinde bedeninde tecavüzle ilgili bulgular olsaydı bunu çok net görürlerdi. Biz daha önce gördük tecavüz edilen kızların işte apışaralarında, boğazlarında, işte yüzlerinde hep kız mücadele ettikçe efendim beden çok kötü duruma gelmiş olduğunu da gördük. Bu kızda bunlar yok.
18 gün suda kalması o emareleri azaltma ihtimali oluyor mu yani? Atıyorum.
Bunlar otopside deri altlarındaki kanamalardan görüyorlar yani bunu. Çünkü o ölmeden önce hani bası yapılan, vurulan işte gibi pozisyonları ne yapıyorlar? Derileri kaldırdığın zaman yoğun miktarda o bölgelerde kanamalar olur. Bunu görürler. Nasıl ki şeyde Narin olayında o da 18-19 gün orada suda kalmıştı.
Onun da boynunun kırık ve yüzüne bası yapılmak suretiyle öldürüldüğü söylendi. Niye söylendi o? Çünkü bu yüzleri kaldırıldığında derinin altlarındaki yoğun kanamalardan dolayı bunu söylüyorlar.
DNA örneklerinin 200'den fazla kişiyle eşleştirildiği, daha doğrusu işte orada örneklerden yola çıkarak bakıyorlar ve hiçbir eşleşme çıkmıyor.
Anlıyorum.
Çıktı da kamuoyuna açıklanmıyor gibi bir durum söz konusu olabilir mi burada?
Bunda olamaz. Neden? Mesela diyeceksin ya abi öbürü niye 10 ayda açıklandı? Çünkü öbürüne onlar da akıl erdiremediler. Niye? Tecavüz yok. Herhangi bir bu kıza temas bir şey yok. Ama kızın iki namahrem denilecek yerlerinde bulaşım bile zor olabileceği işte vajinanın iç kısmında bir DNA buluyorsun. Bu nasıl olur? Buna onlar da tıbben bir çare bulamadılar. Bunu bertaraf etmek için acaba bizde çalışanlardan işte yanlışlıkla bulaş söz konusu olmuş mudur? Hani daha önce buna benzer olaylar olmuştu. İşte daha önceki işte otopsiden bulaşma olmuş tarzında beyanlarla bunları ortaya yere koydular. Bence onu bulmak için kamuoyuyla çok paylaşmadan bir araştırmaya girdiler. Fakat herhangi bir şeye ulaşamadılar. Ama ben şunu fikir olarak söyleyebilirim. Suyun içerisinde o zamanları insanlar çok, havalarda biraz sıcak olduğu için suya girip yüzmeden işte ne bileyim acaba suyu içerisinde insanlar idrarını yapıyor, işte ne bileyim terden işte çeşitli DNA'lar suyun içine bırakılıyor. Bu kıza acaba bulaşmış mıdır diye de düşünüyorum. Fakat vajinanın içi olunca yine insanın beyni duruyor. Böyle bir şeylik var burada orta yerde izah edilemeyen. Tıbben de açıklayamıyorlar. Anladığım kadarıyla Adli Tıp Kurulu üst kuruluna gönderilmiş şey, rapor. Bir oradan mütalaa mutlaka gelecektir. Gelen şey acaba kamuoyunu ne kadar ikna eder? Kızın babası bence en fazla onu nasıl ikna edeceksiniz bilemiyorum yani.
Velev ki bir yerden bulaştı bu ve bu da birazcık kriminalin zafiyeti. Çok büyük bir olay değil mi yani?
Bu bulaşsa Adli Tıp Kurumu'nun işini iyi yapmadığı anlamına gelir. Çünkü bu DNA'ları çok iyi saklanması lazım. Biz ne yapıyoruz? Ceset bozulmasın diye elimizi sürmüyoruz. Hep eldivenlerimizi giyiyoruz, galoş giyiyoruz, sırtımıza şeyimizi çekiyoruz. Bizden bir şey bulaşmasın diye. Ağzına maske sarıyorsun. Şunu da gördük. Ağzımızda maske yokken Cesedi çekiyorsun buraya. Ben konuşuyorum işte sana diyorum ki şurasından tut bu böyle çeksin derken benim ağzımdaki tükürük konuşurken cesedin bedenine bulaşıyor. O DNA orada çıkıyor. Bu ne oluyor? Ben işimi titizlikle yapmamış oluyorum.
Şimdi mantığa aykırı evet ama siz vajinanın içindeki DNA ile ilgili en mantıklı nasıl bir senaryo öngörüyorsunuz?
Ya ben şimdi Adli Tıp Kurumu'nda bulaş olma ihtimalini çok görüyorum. Adli Tıp Kurumu'nda şu an kimliği tespit edilemeyen çok şeyler var biliyorsunuz. Cesetler var. Hani cesetler var derken bedenler orada değil. Bedenlerin hepsi toprağa veriliyor belli bir süreden sonra. Şimdi acaba bu DNA'lardan bulaş söz konusu olmuş olabilir mi? Bunu bulmak için Adli Tıp Kurumu'nda ne kadar teşhis yapılmamış, kimliği belli olmayan bütün cansız şeylerin, ölümlerin tamamının DNA'sının çıkarılması. Bunun haricinde her zamanki söylediğim gibi bu DNA'lar konusunda, çünkü polis olarak biz zamanında çok uğraştık, çok emek sarf ettik bu tür olayları aydınlatmak için. Ama maalesef aydınlanmayıp hep raflı dosya şeylerde raflara kaldırılan, zaman aşımına uğrayıp ve bu şekilde giden dosyaları gördüğüm için ülkemizin çok acil bir DNA bankasına ihtiyacı var. Biz bu soruları burada konuşmuyor olacağız. Adli Tıp Kurumu 10 ay beklemeyecekti. Adli Tıp Kurumu bunu gördüğü zaman DNA bankasından bunu karşılaştırmasını yapacaktı.
Şimdi elimizdeki verilere ve sizin tecrübelerinize dayanarak sizce Rojin'in ölümü cinayet mi, intihar mı?
Ben Rojin'in olayını şöyle söyleyeyim. İntiharını daha ağır görüyorum. Bu kız kendi isteğiyle o suyun içerisine girdiğini düşünüyorum. Tıbben, adli tıp raporları, çünkü ve herhangi bir travma, zorluk, zorlama olmadığından dolayı ha bu intihar etmek için mi girdi? Yoksa suyun içine şöyle bir yürüyeyim deyip bir çukura denk gelip ve boğulması bu şekilde mi oldu? Onu ben demek istemiyorum yani.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Şey değil.